Beslenme adına neler önerebiliriz? Bir defa beslenmeyi bir detoks periyodu gibi görelim. Yani arınma periyodu gibi görelim. E, mutlaka iftar sahur olarak düzenli beslenelim. Her öğünden önce, yani iftardan ve sahurdan önce su içmeyi unutmayalım. Suyumuza mutlaka limon koyalım, tıraş limon. Ardından mutlaka iftarınızı mümkünse çorbayla açalım ve çorba tercihiniz eğer mümkünse sebze ağırlıklı olsun. Türkiye sebzelerin çok bol bulunduğu bir ülke. Bolca sebzelerin hazırlanmış bir çorba tercih edebilirsiniz. Mutlaka çorbadan sonra bir on dakika ara vermenizi öneririm. Ardından da ana yemeğinize geçersiniz. Ana yemek önerim de et yerseniz salata, sebze yerseniz yoğurt. Tabii et tercihiniz mümkünse beyaz et olmasını öneririm. Ve de tabii mümkünse sebze yoğurt ağırlıklı beslenmenizi önermek isterim. E, mutlaka kırmızı lahana, roka, avokado hayatınızda olsun. Ve de e, pırasagilleri mutlaka çok tutalım hayatımızda. E, ara öğün olarak tabii tatlı yememenizi önereceğim ama illa tatlıysa öncelikle benim için tahin pekmez, hurma. Ardından da illa çok daha değişik bir lezzetse süt tatlıları tercih edebiliriz. İftar sahur arasında mutlaka üç litre su kullanımımız gerekmektedir. Sahuru mutlaka yapın. Sahurdan da çekinmeyin. İşte orada karbonhidratlarınızı rahat tüketebilirsiniz. Mutlaka yumurtanızı yiyin, zeytininizi yiyin, mutlaka bolca salata yiyin. Yani iftar sahur arasına yirmi beş gramlık bir lif eklememiz gerekiyor. Bunu nasıl sağlarsınız en kolay? Çorbalarınıza yulaf koyarak, mutlaka salata ekleyerek her öğünlerinize bunları yapabilirsiniz. Bunun dışında tabii rahatlama adına neler kullanabilirsiniz? İşte kaslarınız çok ağrıyor, yatarken melisa çayı içebilirsiniz. Gerginsiniz, biraz daha huzur istiyorsanız papatya çayı tüketebilirsiniz. Bir de tabii çok önemli bir öneri toksin atım periyodu. Çünkü uzun açlık periyotlarında yıkımlar artıyor, yağ dokusu yıkımları. Oradan da çıkan ağır metallerin atılımı gerekiyor. Bunun adına da zerdeçal ve kişniş soframızdan eksik olmasın. Tabii daha sağlıklı yaşam, virüsü aktivasyonu da sürsün istiyorsak o zaman her zamanki söylediğim gibi kekik kullanımımız e, mutlaka çok önemli ve de zeytin yaprağı çayı kullanalım diyelim. Ve sevgiyle Ramazanımızı kutlayalım.